İnsanların ağzında dolaştırdığı bir kelime. Araplar bizi sırtımızdan vurdu. Araplar böyle yaptı. Bu cümle itikaden o kadar tehlikeli noktaya götürür ki seni. Peygambere bile düşman olursun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabeye düşman olursun. Allah Azze ve Celle'nin cennetle müjdelediği insanlara düşman olursun. Araplar zaten bizi sırtımızdan vurdu. Garip garip cümleler kıymetli Müslümanlar. Mimar Sinan mahallesinde oturacaksın. Mimar Sinan Derneği'nde sohbete geleceksin. Ama Mimar Sinan Hazretleri'nin kabrine bir kere gitmeyeceksin. Olmadı. Leyleklere vakıf kuracak kadar ince düşünen akıl nurani akıldır. Büyüklerin dediği gibi İza akaleke akluke amma la yenbaghi fe ente akilun. Büyükler böyle derler. Söz şudur. İza akaleke akluke, İza akaleke mena'ake akluke. Yani senin aklın seni men ettiği zaman. Neden? Amma la yenbaghi. Gereksiz işlerden, çirkin şeylerden, Allah Azze ve Celle'nin yasaklamış olduğu şeylerden aklın seni men ederse fe ente akilun. Sen o zaman akıllısın. Bir insan ne zaman akıllı olur? Allah Azze ve Celle'nin emrine yapışıp yasaklamış olduğu şeylerden kaçarsa, şeytani yollardan kaçarsa, nefsani yollardan uzaklaşırsa bu zaman işte o zaman da insan akıllı olmuş olur. Sözü tekrar edelim. Büyüklerin sözü büyüktür, kıymetlidir. İza akaleke akluke, ilk başta gelen akaleke menaake manasındadır. İza akaleke yani menaake, seni men ettiği zaman da ne akluke, senin aklın. Senin aklın seni men ettiği zaman amma la yenbaghi, gereksiz şeylerden, boş ve anlamsız şeylerden o aklın seni men ettiği zaman fente akilun, gerçek manada o zaman insan akıllı olur. Evet kıymetli müminler, İmam Rabbani Hazretleri Kuddise sirruhu aklı ikiye ayırır. Aklı maaş, aklı maat. Bunu unutmayın. Aklı maaş, aklı maat. Aklı maaş ne demektir? Affedersiniz, anlayabileceğiniz manada kestirmeden. Sadece şehvani arzularını düşünen akıl. Dünya makamını, şan ve şöhretini düşünen akıl. Büyükler der ki mutfak ile abdesthane arasını düşünen bir akıl. İşi gücü yemek, içmek, boğazını düşünmek, midesini düşünmek. Aklı maaşın ahiretle bir alakası yoktur. İslam'la bir alakası yoktur. İslami yaşantıyla, şeriat-ı garranın ahkamıyla, Allah Azze ve Celle'nin emirleriyle bir alakası yoktur. Aklı maaş sadece midesini düşünür. O akla sahip olan insan. Aklı maaş sadece makam, mevki, şan, şöhret. Oralara nasıl ulaşabilirim? Oralara yani ulaşabilmek için o hedefine kendine göre çizdiği bir hedef var. Makam, kendine göre bir makam çizmiş. Dünyalık nimetler kendine göre çizmiş. Oraya doğru giderken ne namaz, ne abdest, ne helal, ne haram. Hani bir söz var ya toplumda yaygın olan. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Bu söz çok tehlikeli bir sözdür kıymetli Müslümanlar. Bu sözde İslam'ı tahkir vardır. Bu sözde Kuranı Kerim'i tahkir vardır. Bu sözde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tahkir vardır. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Ne demek kıymetli Müslümanlar? Müslüman yediğine dikkat etmeyecek mi? Kazancına dikkat etmeyecek mi? Müslüman boğazından aşağıya eşinin de çocuklarının da bakmakla sorumlu olduğu kişilerin boğazından aşağıya asla haram indirmeyecek. O yüzden helal haram ver Allah'ım değil. Ya Rabbi sadece bana helal ver. Osmanlı döneminde bacılarımız, annelerimiz kocalarını işe uğurlarken evden dışarıya onları besmeleyle, duayla gönderirken bey ne yap ne Et, lütfen helal lokma getir bu eve. Biz açlığa tahammül ederiz, dayanırız ama cehennem ateşine dayanamayız demişler. O yüzden helal lokma kıymetli Müslümanlar. İmam-ı Rabbani Hazretleri helal lokmayı Mektubat-ı Şerif'te öyle bir anlatıyor ki el ihtiyat, el ihtiyat fil lokma. Lokmada ihtiyat. Lokmadaki ihtiyat nasıl olur? Seçicilik nasıl olur? O yüzden bakın aklı maaş insanlara, aklı maaş dünya aklı. Dünyayı düşünen, midesini düşünen, karnını düşünen, Kuranı Kerim'i düşünmez, namaz düşünmez, abdest düşünmez, usul düşünmez, gusül düşünmez. Budur kısacası aklı maaş. Bir de aklı maat vardır. İmam Rabbani Hazretlerimizin anlatımıdır bu. Mektubat-ı Şerif'te geçer. Aklı maat tamamıyla ahirete dönük olan akıldır. Tamamıyla ahireti düşünen akıldır. Aklı maat Allah'tan korkan bir akıldır. Allah'tan korkuyor, bu korku onu namaza sevk ediyor. Bu korku oruca sevk ediyor. Bu korku hacca sevk ediyor. Allah korkusu aklı maat onu yani zekatını vermeye, sadaka vermeye sevk ediyor. Aklı maat harama bakmamaya onu sevk ediyor. Aklı maat kıymetli Müslümanlar. Herkes kendini yoklasın. Benim aklım hangi akıl acaba? İmam Rabbani Hazretlerimizin mektubatta anlattığı aklı maaşta mıyım? Onun içinde miyim? Böyle bir akla mı sahibim? Yoksa aklı maatın içinde miyim? Konuyu biraz daha açalım anlayabilmeniz için. Aklı maaşa nefsani akıl demişler. Aklı maada nurani akıl demişler. Anlayabilmemiz için. Aklı maaş nefsani akıl demişler. Nefsani akıl yani tamamıyla nefsin arzu ve isteklerinin peşinden koşan akıl. Aklı maata nurani akıl demişler. Tamamıyla İslam'a dönük akıl, nurani akıl. Bakın Osmanlı ecdadımız kaldırım taşlarını döşerken bazı taşları oyuk bırakmışlar. Görürsünüz eski resimlerde de vardır bu. Hatta sadece kaldırım taşlarında değil, Osmanlı mezarlıklarına gidin. Eski mezarlıklara bir gidin bakın. Mezarın üstünde taş var. Mezarın üstünde de taş var. Onun içinde de oyuk var. Bazıları kalp şeklinde yapmışlar. Bazıları normal oyuk. Mezarlığa gelen kedi köpek oradan su içsin diye. Boşluk böyle. Yağmur yağdığı zaman da oraya su doluyor. Aynı şekilde kaldırımları döşerken, kaldırım taşlarını döşerken ecdadımız bunların hepsinin resmi mevcut. Bazı taşları oyuk bırakıyor. Yağmur yağdığı zaman da oraya su birikiyor. Köpekler, kediler, damdaki, çatıdaki, havadaki uçan kargalar, martılar, kuşlar gelip oraya konup oradan su içiyor. Bu akıl nurani akıldır. Bu akıl kıymetli Müslümanlar nurani akıldır. Leyleklere vakıf kuracak kadar ince düşünen akıl nurani akıldır. Ecdadımızın yapmış olduğu camilere bir bakın. İnsanlar içinde rahat bir şekilde ibadet etsinler diye o kadar güzel yapmış ki. Mimar Sinan dedemizin yapmış olduğu camilere bir bakın. Çok güzel bir mahalledeyiz. Mahallenin adı Mimar Sinan. Derneğin adı Mimar Sinan. Bir de Mimar Sinan Hazretlerimiz var. Kabri şerifine mutlaka gidin. Kabri şerifi nerede Mimar Sinan Hazretleri'nin? Şimdi kıymetli Müslümanlar, Mimar Sinan mahallesinde oturacaksın. Mimar Sinan Derneği'nde sohbete geleceksin. Ama Mimar Sinan Hazretleri'nin kabrine bir kere gitmeyeceksin. Olmadı. Olmadı. Lütfen hemen Süleymaniye Camisi'ne gidin. Bir sabah namazı programı yapın. Süleymaniye Camisi'nde namaz kıldıktan sonra önce hemen avluda bulunan, arka tarafta bulunan Kanuni Sultan Süleyman dedemizin kabrini bir ziyaret edin. Hemen yanında bulunan Ahmet Diyauddin Hazretlerini bir ziyaret edin. Hemen onun halifesi olan bir ileride bulunan Mehmet Zahid Kotku Hazretlerini ve onun halifelerini orada, İskender Paşa cemaatinin halifelerini orada bir ziyaret edin. Daha sonra hemen manzara kısmında arkaya gidersiniz. Resim de Çekinin tabi, bir şey demiyorum Boğaz'a karşı, ama oradan bir kapı var, aşağı doğru inip hemen orada arkada Mimar Sinan dedemizin kabri şerifi mevcuttur. İnsanlar orada kafelere giderler, nargile kafeler, orada bir dünya şeyler var, yukarıdan baktığın zaman gözüküyor. Ama bir kere gelip Süleymaniye'de belki namaz kılmaz. Ama hemen yanı başlarında bulunan Mimar Sinan dedemizi ziyaret etmez. Kahkahayla belki nargileyi çeker, orada kahkahayla belki içki içenler var aşağı taraflarda. Belki içkisini içer, sigarasını tüttürür, manzaraya karşı resim çekinir ama oradaki değerleri bilmez. Mimar Sinan Mahallesi'nde oturan insanlar, Mimar Sinan Derneği'ne sohbete gelen insanlar Mimar Sinan dedemizin hayatını bilmezse, eserlerini bilmezse, Süleymaniye Camisi'ni bilmezse, Selimiye Camisi'ni bilmezse, yaptığı köprüleri, hanları, hamamları, medreseleri bilmezse sınıfta kalmış olur. Aklı maaşa dönersin sonra, Allah korusun. Nurani akıldan bahsediyoruz. Mimar Sinan dedemizde öyle nurani bir akıl var ki camileri yaparken insanlar içinde rahat bir şekilde namaz kılsınlar diye bu kadar ince düşünürken caminin dışındaki kuşları düşünecek kadar ve onlara caminin dışında hemen duvarda kuş sarayları yapacak kadar ince düşünen akıl nurani akıldır. Kar yağdığı zaman da etraf kapanır. Ormandaki kuşlar rahat artık yem bulamazlar. Çakallar, tilkiler, kurtlar artık orada rahat bir şekilde avlanamazlar. Köye saldırmasın diye, şehrin merkezine inmesin ve insanlara rahatsızlık vermesin diye halifenin emriyle etler götürülüp dağlara serpiliyor. Kuş yemleri götürülüp dağlara doğru atılıyor kıymetli Müslümanlar. Daha Hazreti Ömer Efendimiz'den kalma. Bir geriye doğru gidersen Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin öğretimidir bu. Ömer'in yaşadığı bir dönemde dağlardaki kurtlar, tilkiler, çakallar aç kaldı, kuşlar aç kaldı demesin bu insanlar diye gidip oralara buğdaylar, arpalar atıyor kıymetli Müslümanlar. Attırıyor yani. Böyle insanlar gelmiş geçmiş. Bu akıl nurani akıldır. Vallahi bugün toplumda en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerin başını çeken maddeler yazsak en başta nurani akıl gelir. Bugün nurani akıla çok ihtiyaç vardır. Leyleklere vakıf kuracak kadar ince akıl. Kaldırım taşlarında boşluk bırakıp kediler, köpekler, kuşlar oradan su içsin gibi düşünen akıl nurani akıldır. Sadaka taşı koyup da insanlar rencide olmasın diye orada sadaka taşına bırakılıyor. Dirhemler, dinarlar, altın para, gümüş, normal paralar. İnsanlar da nankörlük yapmıyor, görgüsüzlük yapmıyor. İhtiyacı olanı alıp gidiyor. Hepsini gelmişken alayım demiyor kıymetli Müslüman. Bunu düşünecek akıl, bunu düşünen akıl, bunu anlatan akıl nurani akıldır. Esnaflar bu nurani akla bir sahip olsa Osmanlı dedelerimizin yaptığı gibi bir dükkana girildiği zaman efendim ben siftah yaptım. Yandaki ya da karşıdaki dükkan sahibi kardeşim, arkadaşım, dostum, esnaf arkadaşım siftah yapmadı. Lütfen öbürünü de oradan alsanız. Onu diğer tarafa yönlendiren. Şimdi böyle insanlar acaba kaldı mı kıymetli Müslümanlar? Var elhamdülillah. Her şeyden var Allah'ın izniyle. Ama çok nadir, çok az. Kaliteli şeyler az olur değil mi kıymetli Müslümanlar? Az. Bak yandaki esnafa gönderiyor. Arkadaşıma git ondan alın diyor. Bunu düşünecek kadar ince bir akla sahip. Bizler bunları unuttuk kıymetli Müslümanlar. Allahu Teala nurani akıl eylesin bizleri.
Aklı maat eylesin. O yüzden dediğimiz gibi akıl kaça ayrılırmış? İkiye. Bir, aklı maaş. Ne demek aklı maaş? Dünya aklı. Yemek, içmek, makam, mevki. Namaz kaçmış, namazı kaçırmış. Umrunda değil. Üzerine güneş doğmuş. Ya umrunda değil. Ya Kur'an bilmiyorum, ölüp gideceğim. Ya umrunda değil. Adam ya sohbet var, umrunda değil. İlim irfan var, farz olan ilimler var, okuyalım. Adamın umrunda değil. Bu akıl işte aklı maaş. Allah onlara da aklı maat nasip eylesin. Hepimizi aklı maatta yürümeyi nasip eylesin. O yüzden dediğimiz gibi اِذَا عَقَلَكَ عَقْلُكَ عَمَّا لَا يَنْبَغِي فَاَنْتَ عَاقِلٌ. O zaman işte akıllı olacaksın. Aklın Allah'ın yasakladığı şeylerden seni alıkoyuyorsa, şeytanın yolundan, nefsin oyunlarından seni akıl alıkoyuyorsa kendine o zaman akıllıyım de. Çok para kazanacağım diye insanların sırtına basarak, torpillerle, makamlara, mevkilere çıkarak, ibadetleri delik deşik yaparak, ibadetleri terk ederek, sohbeti, camiyi, medreseyi, tekkeyi, Mekke'yi terk ederek çıktığın makamlardan fazla hayır göremezsin. Bu dünyada belki biraz rahat edersin, geçici bir süre rahat edersin ama hesap çetin olur kıymetli Müslümanlar. Hesap çetin olur. Eğer ki aklı maata sahip değilsek bir insan neye doğru, neye yanlış diyeceğini bilemez. Aklı maata sahip olmayan bir insan hak ile batılı ayırt edemez. Eğer bir insan aklı maaşsa Mehmetçiğin Arap Yarımadası'nda ne işi var? Bizim Filistin'le ne alakamız var? Araplarla bizim ne işimiz olur? Zaten Araplar bizi sırtımızdan vurdu kelimelerini üreterek Müslüman kardeşini satar. Aklı maaşa sahip olan bir insan Filistin davasını imani bir mesele olarak değil de coğrafi bir mesele olarak görür. Coğrafi bir mesele. Niye? Aklı maaşa sahip. Ama aklı maatla bakan bir insan, benim ecdadım orada şehitler verdi. Benim ecdadım oradayken Sultan Abdülhamit Han Hazretleri'nin emriyle orada duran askerlerimiz orada var olduğu müddetçe Siyonistler, Yahudiler oraya yan gözle bakamadılar. Aklı maat bunu düşünür. Ama aklı maaş, ya Mehmetçiğin orada ne işi var? Bizim orada çöldekilerle ne işimiz var? Araplar zaten bizi sırtımızdan vurdu. Garip garip cümleler kıymetli Müslümanlar. Böyle cümleler üretmeyin lütfen. Toplumda böyle çok boş konuşan insanlar var. Tarih okumamıştır, hiçbir bilgiye sahip değil. Filistin'in haritada nerede olduğunu bilmez. Orta Doğu'yu anlatsan neresidir Orta Doğu kardeşim? Bana bir anlat. Haritaya bakmadan komşuları nelerdir? Orta Doğu tam nerededir diye anlat desen adam onu anlatmaktan aciz ama herkes konuşuyor. Lütfen boş boş konuşmayın ve boş boş sorular sormayın. Bugün maalesef ilim meclislerinde bile, bugün maalesef camide sohbet edip dışarı çıkınca bile, sohbet meclislerinde bile, hatta sohbetin ortasında bile insanlardan o kadar anlamsız boş soru soran var ki. Anlamsız. Gerçekten boş sorular. Tribüne oynuyor adam. Adam şov yapıyor. Hani soru soracak, ya hocayı rencide edecek, ya toplumdakileri güldürecek, ya dikkatleri üzerine çekecek. Bir de yanındaki arkadaşına kamerayı da açtırmış. Böyle camilerde de yapıyorlar biliyor musun? Adam şimdi hutbedeki hocaya laf söyleyecek belli başlı konulardan. Hani anlıyorsunuz az çok. Adam yanındakine böyle şeyi açtırıyor, kamerayı, şova başlıyor hemen. Olunmayacak yerde, söylenmeyecek yerde insanların huzurunu kaçırarak anlamsız boş muhabbetler. Böyle muhabbetlere kimse girmesin kıymetli Müslümanlar. Ya ulema Osmanlı döneminde bakın ilim Ayaklar altına düşmesin diye amele taalluk etmeyen soruların cevabını vermezdi ulema. Eğer ki amele taalluk etmeyecekse senin sorduğun soruyu ben cevapladıktan sonra onunla amel etmeyeceksen, o senin işine yaramayacaksa ulema ona bir şey anlatmazdı. Misaller verelim birkaç tane. Kıymetli Müslümanlar, adam sohbetin ortasında soruyor. Dediğimiz gibi tribünlere oynuyor, kameralar açılmış, ya oradaki insanları güldürecek. Şimdi soruya bak. Hocam camiye yardım olarak dolar versem, euro versem, dolar arttıkça, euro arttıkça sevabım artar mı? Abi bir sus ya. Ya sorma, böyle soru sorma kıymetli Müslüman. Ya bir sus lütfen yani. Bu soruyu sorma ya. Anlamsız ve boş bir sorudur bu. Herkes gülüyor, kahkaha falan. Ya amele taalluk eden insan hayrını gizlemeyecek mi? Allah için söyleyin. Başa kakarsan, verdiğin sadakayı, zekatı başa kakarsan, karşındakini rehin almış gibi, satın almış gibi davranırsan, rencide edersen, ilan edersen, gösteriş yaparsan o amelin, sadakanın ve zekatın iptal olacağı hakkında ayet-i kerime var Bakara suresinde. Ya eyyühellezîne âmenû la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. Ey iman edenler, la tubtilu sadakatikum, sadakalarınızı iptal etmeyin. Bil menni vel eza. Eziyet ederek, başa kakarak, gösteriş yaparak sadakalarınızı iptal etmeyin. Bu kadar tehdit varken kalkıp da hani bu soruyu sormayın. Sohbetin ortasındayız. İlmi meseleler konuşuyoruz. Oradan bir genç soruyor. Hocam buyur kardeşim. Uzayda namaz nasıl kılınır? Anlatır mısınız hocam? Kıymetli kardeşim, Allah için söyleyin. Burada uzaya kim çıkacak ya? Ya Allah için söyle ya. Ya devamlı gidiş geliş olsa tamam, onun da cevabı var. Onun da fıkhı var. Eğer bir Müslüman biri çıktıysa onun da fıkhı var, merak etme. Ama sanki oradaki insan, camideki 1000 kişi, şuradaki 200 kişi sanki uzaya çıkacak da orada ibadet edecek de, yani sanki orada namaz kılacak da ya gereksiz bir soru ya, şov yapma abi. Tribünler oynama. Gereksiz soru sorma. Amele taalluk etmeyen bir şeyin cevabı verilmez. Vermeyeceksin cevap buna. Adam tarih programı yapıyor. Tarih programı. Yani hiçbir şey yok sanki. Bütün dertler bitti. Bütün meseleler bitti. Bütün izahlar bitti. Bütün insanlar tarih profesörü oldu. Türkiye'de yaşayan bütün insanlar kime dokunsan ta yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminden, Emevilerden, Abbasilerden, Selçuklulardan, Osmanlı'dan bütün tarihlerini vere vere, aylarını, yıllarını, günlerini söyleye söyleye, her şeye sanki hakim bu insanlar, her şeye hakim. Televizyon programında adam Fatih Sultan Mehmet dedemiz gibi bir veli zata, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifine mazhar olmuş bir zata, geçilmeyen Sina çölünü geçen Yavuz Sultan Selim dedemize, isimlere bak, Sultan Abdülhamit Han Hazretlerine cennet mekan. Bu insanlar hakkında adam program yapıyor. Başlık ne? Ve konu ne? Fatih Sultan Mehmet içki içer miydi? Abi bir sus kardeşim ya. Ya bir susun abi ya. Ya gereksiz şeylerle insanların gündemini meşgul etmeyin. Ne anlatmak istedim anlıyor musunuz? Amele taalluk etmeyen bir şeyin cevabı verilmez. Eğer ki aklı maaş içinde olursa bir insan bunlarla meşgul olur. Evet, bunlarla meşgul olur. Aklı maat olaya farklı bakar. Anlayabiliyorsunuz az çok. Nasıl bakacağımızı da anlıyorsunuz az çok. Aklı maat olaya böyle bakar kıymetli Müslümanlar. Aklı maaş içinde olursa gereksiz insanların Dilinde dolaştırdığı bir cümle. Ama bunu söyleyen inanın tarihten bir tane bile kitap okumamıştır. Tarihten bir tane kitap okumamıştır. Bu kardeşinizin tarihi iyidir Allah'ın izniyle. Tarihten icazetimiz var. Ama adama soru sorsan bir tane kitap ismi veremez. Tarih veremez. Osmanlıca belgesini özellikle kağıthanede bulunan biliyorsunuz Osmanlı arşivi var. Ya da bunun gibi bir mezar taşına götürsen adamı ya da önüne bir evrak koysan ya da ecdattan kalma tapular var Osmanlıca. Onu önüne koysan oku bakayım desen okuyamayacak derecede olan aciz, ismini Arapça yazsam ya da Osmanlıca yazsam bunu oku kardeşim diye uzattığım zaman okuyamayacak kadar aciz, elif yazsam bir kağıda versem hocam bu baston mu diyecek kadar cahil bir insan kalkıp tarih hakkında konuşuyor. Sen hangi kitapları okudun? Hangi üstadlardan icazet aldın? Tarihte derinleşmesine araştırma yaptın mı? Derinlemesine. İnsanların ağzında dolaştırdığı bir kelime. Araplar bizi sırtımızdan vurdu. Araplar böyle yaptı. Bu cümle İtikaden o kadar tehlikeli noktaya götürür ki seni, peygambere bile düşman olursun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabeye düşman olursun. Allah azze ve celle'nin cennetle müjdelediği insanlara düşman olursun. Buna dikkat kesil. Nerede Araplar bizi sırtımızdan vurdu? 1918 yılına kadar Mısır tamamıyla Osmanlı'ya bağlıydı. Osmanlı diye atıyordu kalpleri. 1918 yılına kadar Suriye'ye bir bakın. Tamamıyla Osmanlıydı. Irak'a bir bakın. Musul'a bir bakın. Tamamıyla Osmanlı. Filistin'e bir bakın. Tamamıyla Osmanlı kıymetli Müslümanlar. Katar'a bir bakın. Tamamıyla Osmanlı. Bir bakın şöyle. Mısır'a bakın. Sadece Şerif Hüseyin ayaklanmasını İngilizlerin kandırmasıyla Şerif Hüseyin ayaklanması çıkmıştı Mekke'de. Ona bakarak onun üzerinden bütün Arapları ihanetle suçluyorlar. Bütün Arapları. Şerif Hüseyin İngilizler kandırdı. Lawrence onu kandırdı. Yanındaki 5 bin 10 bin kişiyle birlikte Osmanlı'nın karakollarına saldırdı Mekke'de. Valilik binamıza saldırdı. Eccat kalemize saldırdı. Sadece onun ayaklanmasından sebep bütün Araplar hain ilan ediyor. Zaten o tarihi de onlar yazıyor. O yüzden bunu yapıyor. Son dakikaya kadar yanımızda bulunan Cezayir ne olacak? Fransızlar Cezayir'e girmeden önce tamamıyla kalpleri Osmanlı diye atmıyor muydu? 1880'de çekilmek zorunda kaldı. Savaşlar çıktı. Cephelerden çekilmek zorunda kaldı Osmanlı dedelerimiz. Ama o ana kadar Cezayir, bir bak, Fas, Tunus, Afrika'ya bak. Hepsinin kalbi Osmanlı diye atmıyor muydu? Eğer ki okumazsan seni kandırırlar. Aklı maaş içinde olursan daha hızlı kandırırlar. Aklı maat olalım. Nurani akıl olalım kıymetli Müslümanlar. Eğer ki bir insan nurani akla sahip değilse neye düşman neye dost olacağını bile bilemez. Bir insan nurani akla sahip değilse neye düşman neye dost olacağını bilemez. Neye dost neye düşman olun kıymetli Müslümanlar. Kuranı Kerim'deki ayetlerimiz bunu bize açıklıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri bunu bize anlatıyor.
Ashab-ı Güzin efendilerimizin yaşantıları bunu anlatıyor. Bakalım neye düşman olacağız, neye dost olacağız? Siz küfre düşman, imana dost olun. Eğer ki aklın maat olmazsa tam zıttı olur. Gerçekten zıttı olur. Adam Kur'an'a düşman olur. Adam sünnet seneye düşman olur. Adam çarşafı şerife düşman olur. Adam ezana düşman olur. Namaza düşman olur. Selaya düşman olur. Sarıklı bir kardeşimize düşman olur. İslami şiarlara düşman olur. Kabe'ye gidenlere düşman olur. Araba niye para yediriyorsun der. Oralara niye gidiyorsun ki der. Aklı maaş böyle işler kıymetli Müslümanlar. Bak o kadar önemli bir ayrım ki neye düşman neye dost olacağını bile bilemezsin eğer bu akılları bilmezsen. Sizler kıymetli Müslümanlar küfre düşman, imana dost olun. Sizler batıla düşman, hakka dost olun. Sizler faize düşman, helalinden ticarete dost olun. Sizler yetim malı yemeye, insanları gasp etmeye, insanları zulmetmeye düşman, adalete, hakka ve hakkaniyete dost olun. Sizler zinaya düşman olun ama Allah Azze ve Celle'nin emri olan nikaha dost olun. İki yüzlülüğe, sahtekarlığa düşman olun, samimiyete dost olun. Sizler yalan, dolan, aldatmaca, kandırmaca buna düşman olun ama sizler doğruya, hakkaniyete dost olun kıymetli Müslümanlar. Bunu ayırt edebilmemiz için bu akıllara ihtiyaç vardır. Allah Azze ve Celle her daim aklı maat içinde yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.